Türkiye'de olmayan atıştırmalıkları deniyoruz. İlk olarak bu Oreo'lu yumurtayı deniyoruz.
Bildiğin yumurta.
Açıyorum. Hop. Bılırcın yumurtalı. <laughs> Hemen denemem lazım. Hemen içinde deneyelim.
10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
9.
10. Şu tuzlu krakerin çikolatalısını deniyoruz.
Görüntüsünü göstermem lazım. Oha! Bayıldım.
Hem tuzlu hem tatlı. Puanım 9.
Benim de 9.
İçi yumurta sarılı yumurtayı deniyoruz.
Paketlemesi çok tatlı.
İçi sarıysa ben mide bulantısı.
Değil mi? Açıyorum. <gasps> Hey!
Gerçekten yumurta gibi. Tadı çok iyi.
Değil mi?
Buna 9 puan veriyorum.
Ben de 8 puan veriyorum. Arkadaşlar, burada da bir hamburgerli jelibonumuz var. Menünüz hazır beyefendi.
8.
Ben de 9 veriyorum. Arkadaşlar, bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.